Arkadaşlar selamlar. Transfer videosuyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce bütün izleyen arkadaşlarımın videoya like atmasını rica ediyorum. Yorumlarınızı ayrıca merak ediyorum zaten. Yorumlarda da konuşmuş oluyoruz. Ama siz videoya like atarken ben de konuya giriş yapayım. Ligler biteli yaklaşık 2 ay oldu. Belki daha fazla oldu. Elde var 0. Yine bir transfer faciası, yine bir transfer fiyaskosu yaşanıyor Galatasaray'da. Her sene dilimiz yanıyor. Şu kampa oyuncular yetiştirilsin. Yetiştirilmezse bir şeye yaramıyor. Her sene aynı şey, her sene aynı şey. Şimdi bu sene geldiğimiz noktada gene yetişen bir transfer yok. Başkanımız Dursun Özbek az önce açıklama yaptı. Dedi ki siz niye böyle diyorsunuz ki dedi. Geciken bir şey yok. Yani bu kişi başkanımızın söylediğine göre, söylemine göre şu an Galatasaray'da <laughs> geciken bir transfer yokmuş. Zaten çok iyi olan pozisyona belki birini daha eklemeye çalışıyormuş. Yani çok iyiymiş 8 numara pozisyonu. Zaten oraya birini daha ekleyecekmiş. Öyle düşünüyor. Hayırlısıyla inşallah bugünler de geçer. Bu yönetimler de geçer. Doğru yönetimler gelir inşallah. Galatasaray'ın o pozisyona ihtiyacı 2 senedir var. Sadece bugünlerde değil ve en ihtiyacı olan pozisyon. Şimdi orayla ilgili adı geçen oyuncularla ilgili konuşalım. Scott McTominay artık imkansız. Manchester United Fulham'la anlaştı gibi. Oyuncunun Manchester United'da kalmayacağı kesin gibi görünüyor da bize gelmeyecektir. Bugün uluslararası basında çıkan haberlere göre Fulham 20 milyon euro teklif etmiş. Manchester United 30 milyon euro istiyormuş McTominay için. Asla 30 milyonluk adam değil, onu söyleyeyim. 20 milyonluk bile değil bence. O hiç abartılmasın. O kadar da değil. Ama sonuçta bu adam Galatasaray için artık imkansız bir hedef. Ve artık hedef bile olmaktan çıkmıştır muhtemelen. Zaten bu adamları alacaksanız da transfer dedikoduları başlamadan almanız lazım. Çünkü bu adamın menajeri kulüp aramaya falan başladığı zaman zaten artık sana gelmiyor. Emil Højbjerg'de olduğu gibi. Mesela o da Marsilya'ya gitti. İşte kaçırıyorsun. Maalesef tren kaçıyor. O yüzden baştan bunları bir önceki sezon biterken yakalayacaksınız ki sorun olmasın. O öyle geçti gitti. Wendel'le ilgili kulüp yönetimi zaten ağzıyla biz bu oyuncu istiyoruz diye söyledi. Zenit kulübü 25 milyon euro istemiş Galatasaray'dan bu oyuncu için. Şimdi bu oyuncuyla ilgili bakın, kendisi de Galatasaray'a gelmeye can atıyor. Fakat şöyle bir sorun var. Daha önce de söylediğim gibi bak, Ukrayna Ligi'nden daha önce Tete'yi aldık. Tete de orada şov yapıyordu. Diyorlardı ki Manchester City'ye mi gidecek, Liverpool'a mı gidecek? Böyle acayip bir böyle dedikodular vardı. Ne olduğunu gördük.
Herkes gördü. Şimdi bu Ukrayna Ligi, Rusya Ligi, bilmem Yunanistan Ligi, o ligi, bu ligi, burası aldatıcı oluyor. Şimdi Rusya Ligi'nde oyuncu gerçekten ben de izledim, izliyorum. Müthiş top oynuyor. Ama işte o ligin kalitesiyle ilgili. Yani buraya geldiği zaman öyle olmayacak. O yüzden şimdi 20 milyon, 25 milyon euro verdiğin adam da sana 25 milyon euroluk katkı yapmayacak yani. Buna emin olalım. İşte böyle bir risk var ama zaten çok da kafaya takmayalım. Nasıl onu da alamıyoruz. Yani öyle bir şey yok. Hani benim hiçbir ümidim yok açıkçası bu yönetimden. O yüzden rahatım yani. Kolombiyalı oyuncu vardı. Rios, Palmeiraslı. Davinson Sanchez'in de milli takımdan arkadaşı. Galatasaray'ın bana göre almaya en yakın olduğu oyuncu bu. 15 milyon euro bonservis bedeli var. Düşürürler 12'ye 13'e falan. Alırlar bitirirler. O da sana gelir. Josef de Souza'nın işte Beşiktaş'a yaptığı kadar ya da ne bileyim işte Baroni'nin Fenerbahçe'ye yaptığı katkı kadar, Jailson'un Fener'e yaptığı katkı kadar bir katkı yapar. Yani oradan Türkiye'ye gelip de çok başarılı olan ben oyuncu hatırlamıyorum. Yani oradan gelip Avrupa görmeden buraya gelen, direkt oradan alınan hiçbir başarılı oyuncu ben hatırlamıyorum. Ne Beşiktaş'ta, ne Fenerbahçe'de, ne Galatasaray'da, ne Trabzon'da. Mehmet Aurelio hariç hiçbir tanesinde ben böyle bir başarı görmedim. Mehmet Aurelio da yapılan 1000 transferden sadece bir tanesi. Onu da söyleyeyim yani. Vallahi Galatasaray'ın bana göre <clears throat> Badou Ndiaye tarzı bir oyuncuya ihtiyacı var. Bunu ben 300 bin kere falan söyledim. Ne hikmetse koca Avrupa'da böyle bir adam bulamadılar. Zaten bu kadar geç kaldıktan sonra da hani o mu gelecek, bu mu gelecek, şu mu artık yani iki tane kamp dönemi bitmiş. İşte cumartesi günü maçlar başlıyor. Süper Kupa maçıyla birlikte. Resmi maçlarına başlıyorsun. Elde var sıfır. Daha bu saatten sonra getirme yani. Daha bu saatten sonra getirme. Sezon sonu Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu alkışlayalım hep beraber. Galatasaray taraftarının yönetime müthiş bir tepkisi ve nefreti var neredeyse artık. Yani bu kadar paraya rağmen bir transfer nasıl yapılamaz? Hep birlikte bunu izliyoruz yani. Hakikaten çok ilginç. Yani bir oyuncu transferi nasıl yapılamaz? Bir de yani kimse senden De Bruyne'yi falan istemiyor ya da gidip de Bruno Fernandes'i getirin falan demiyor yani. Şu seviyedeki oyuncuları bile getiremiyoruz. Ki kim bunlar gelmiyorsa kimi getireceğiz yani? O yüzden yazık. Koca sezonu heba ediyoruz gibi geliyor. Sağ bek Jelert'le ilgili de defalarca izledim. Hiç kimse aranızda ondan yeni bir Sacha Boey beklemesin. Takıma büyük atletizm katar. Takımın koşu gücünü çok arttırır. Ama öyle hücuma çıkacak, uçacak, kaçacak, savunmada sıfır hata yapacak, güçlü falan öyle bir oyuncu değil. Ben yanılıyor olamam yani. Çok izledim. Yani Galatasaray'da çok etkili olabileceğini sanmıyorum. Yine sağ kanatta Kaan Ayhan'ı görürüz gibi hissediyorum hatta. Jelert bence Kopenhag'da sol bek de oynamıştı. Köln'le birlikte orada işte ikisi bir şeyler yapmaya çalışır.
Kalabilirsek eğer Şampiyonlar Ligi'ne çok orada büyük sorun yaşayacağız. Bunları ben de hep söyledim. Bu arada playoff turundaki rakiplerimiz de belli olmuş. Çok zor bir takım yok. PAOK var Yunanistan'dan. Ferencvaros Macaristan'dan. Midtjylland mı? Midtjylland mı nedir? O var. Young Boys var İsviçre'den. Kızıl Yıldız Sırbistan'dan. İşte bu seviyede takımlardan biri olacak. Bu takımlardan biri olacak yani. İnanılmaz zor bir şey yok orada, yani bir ekip yok. PAOK son zamanlarda Yunanistan'da biraz sivrildi. Onun dışında da çok öyle zorlu bir rakip ben görmedim açıkçası. Ama sen tabii hazır olmazsan, sen <laughs> transferlerini yapmazsan her takım zor, her takım seni zorlar. Bu videomuzdan da bu kadar. Galatasaray ile ilgili 500 tane isim yazılıyor, çiziliyor. Hiçbir tanesi olmadı. Zaten olmasını istediklerimiz olmadıktan sonra diğerleri olmasa da olur. Rabiot ile ilgili bakın hala hiçbir yere transfer olmadı. Bin kere söyledim. Veririm 5 milyon maaş, veririm 5 milyon imza parası, 3 yıllık da kontrat. İkna ederim, getiririm. Tertemiz. Hiç sıfır sorun. Ama maalesef bu yolda da değiliz benim gördüğüm kadarıyla. Bilmiyorum ne olacak bu transfer meselesi. İnşallah istediğimiz gibi sonuçlanır. Videoya like atmayı lütfen unutmayalım. Yorumlarınızı transferlerle ilgili bekliyorum. Neden hala transfer yapamadık? Niye olmuyor? Ben anlamadım kendi adıma. Siz neden olduğunu düşünceleriniz varsa yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda umarım iyi bir transfer de olur da o şekilde konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.